Herkese merhaba. Bugün hastamızın aşil tendonuna P R P yapacağız. Ee, şöyle biraz yakın çekim alalım Mine Hanım, aşil tendonunu. Steril ortam olduğu için dokunmuyorum ama aşil tendonu gördüğünüz gibi e, diğer tendona kıyasladığınızda oldukça kalın, davul gibi şişmiş. Ultrasonda da bunu tespit ettik. Önce tabii aşil tendonu hassas bir yerdir. Ee, kortizon da yapılabilir ama kortizon sık yapılınca tendonda kopma riski vardır. O yüzden e, kortizondan mümkün mertebe kaçınıyoruz. E, böyle bir tendonda en uygun seçenek P R P yapmak. Bu zaten ikinci P R P'miz. E, şimdi P R P yapmadan önce de mutlaka ön uyuşturma yapıyoruz. Çünkü P R P ve diğer iğneler özellikle böyle topuk ayak bölgesinde oldukça ağrılı iğnelerdir. Onu e, engelleyip hastaya konforlu bir enjeksiyon sunabilmek için çok ince iğnelerle girip o bölgeyi uyuşturuyoruz. Ondan sonra e, hastanın hiç canı acımadan rahat rahat tedavimizi yapıyoruz. İşte mutlaka bu tip iğnelerde ultrason kullanmamız lazım. İyi bir ultrason. Ve steril jelimizle iğne bölgesini görebilmek için steril jel kullanıyoruz. Ee, normal yeşil uçlu biraz kalın gelir. İğneyi de bir miktar inceltiyoruz ki hem iğne konforlu olsun hem oraları, o bölgeyi travmatize etmeyelim. Evet, tendonumuz burada. Yaklaşabiliriz Mine Hanım. Oldukça büyümüş, kocaman gözüküyor. Bunun etrafına girip e, yavaşça e, son gördüğümüzden biraz daha iyi gözüküyor. Etraf daha sıkıntılıydı. Hatta bir miktar küçülmüş bile diyebiliriz. İyiye doğru gidiyor. Şimdi enjeksiyonumuzu yapacağız. Geliyor. Yönelimini değiştirdim. Biraz aşağı kayalım. Hı. Topuğu da şöyle çekelim. Tamam. Şimdi daha rahat görüyoruz tendonu. İğnemiz, iğnemizin ucu burada. Tendonumuz da bu. Yaklaştık, yaklaştık. Çok net bir şekilde görüyoruz. Buradan da bir kontrol ediyoruz dikey olarak. İğnenin ucu bakın burada. Bakın tendonun için, kılıfın içine iğnenin ucu girmiş durumda. Biraz büyütebiliriz de. İşte tendonumuz. İçi yapısı biraz bozuk. İğnenin ucu da burada. Şimdi P R P'mizi oradan yavaş yavaş vereceğiz. Bakın P R P'nin bozuk tendon yapısının içine doğru gittiğini net bir şekilde görüyoruz. Buralar basıncı yüksek bölgelerdir. O yüzden yavaş yavaş veriyoruz.
Burayı da görebiliriz Mine Hanım. Çok başarılı oluyoruz. Bir sıkıntımız var mı?
Gayet rahatım.
Evet. Normalde bu iğneler e, ağrılı iğnelerdir. Biraz da tendon kılıfının etrafına yapıyorum. Tendon içi çok lime lime olmamış daha henüz. Ama tedavi yapmazsak olacak. Var mı bir sıkıntımız?
Yok, gayet güzel.
Evet. Az konforlu bir şekilde yapmamız lazım iğnemizi ki. Aşil tendinitleri her zaman inatçıdır. Tedavisi güçtür. Ameliyatları da çok başarılı değildir maalesef. En önemli ilacımız zaman. Hastanın kilo almaması gerekiyor, tendonu koruması gerekiyor. Biraz da tendon kılıfının etrafına yapıyorum. Yavaş yavaş. Az kaldı. Bu iğneyi eğer ön uyuşturma yapmadan yapmış olsaydık hastalarımızın hastalarımızın canı çok acırdı. Hiç gereksiz e, acılardan kurtulmak için bu tip müdahalelerden önce mutlaka ön uyuşturma yapıp ve mutlaka ultrasonla kontrol ede ede yapmanız lazım. İğnemizi tekrar bir görelim. Evet, şöyle tekrar hafifçe tendonun bozuk yerine birazcık daha yaklaştım. Var mı sıkıntımız?
Yok, yok Cengiz Bey.
Tendonu nasıl bu hale getirdiniz merak ediyorum ama. <laughs>
Ben de hiç bilmiyorum.
Genelde bu tip aşil tendonitlerinde değişik ayakkabılar, babet tipi terlikler. Şimdi önümüz, önümüz yaz.
Hiç giymem ki. Hep spor ayakkabı benim.
Dikkat etmek lazım.
Çok burkuluyordum eskiden.
Peki. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Gayet